Maç mesela.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz OyunTilkisiTV kanalına hoş geldiniz.
Değdi. yirmi altı yedi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz
Reyna öl de ben senin silahını alayım be.
Gözlere dikkat.
arkadaşlar.
Oynarsan ben de çıkacağım. Körünü at. Pardon. Nice.
Ben de geliyorum, kusura bakmayın B'deydim.
Pardon.
Ben görüyorlar. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip etmeyi
Yorum kursana kanka.
Yoru dörde bas, dört dört.
unutmayın.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
yüz beş yedi.
Bir düşman kaldı.
Sende Omen, Omen.
Şifacıları gitti.
Omen sende.
Helal.
Oğlum kurda paramız gelsin.
Güzel maç.
Abi bak S C kaç vurdum biliyor musun?
Sakın dağılmayın.
yüz yirmi vurmuşum.
Böyle devam ediyoruz, bitirip çıkıyoruz.
beş canı varmış.
Hep beraber nereye dalıyoruz? Hep beraber dalalım ya, güzel olur.
A yapmaya devam edelim. Kaybedene kadar A yapalım bence.
Tamam. Benim için uyar, sıkıntı yok.
Vandal şey Phantom çekeyim mi? Phantom, Phantom çekeyim mi? Phantom.
Sen bilirsin.
Kim sen kafana göre takıl ya. Ben ekoyum yani mesela. Ne olur ne olmaz diye. Diğer el belki belli olmaz.
Kurt almıyorum, ekoyum.
Tamam.
Dolduruyorum.
Sola dikkat kanka.
Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Kusura bakma. Hayır ya, canım gitti.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Kanka biri önden girebilir mi? Spike bende.
Ben mi gireyim oğlum yoru?
Zıplayalım.
Direkt ya. Korkmanın anlamı yok.
Şahin uçtu.
Flash atıyorum.
Yakar.
Özür özür çok özür.
Ben kör oldum.
Çok özür dilerim.
Şahin uçtu.
Arkaya bakayım mı ben istiyorsanız? Arka mantıklı olur.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oy!
Onda şey var, al onu. Spectre vardı.
Silah yoktu sanki onda ya.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Hı. İyi güzel, param da oldu, eko olmam iyi oldu.
Eko kalma kanka, çek böyle.
Yo yo, bu el çektim de bundan önceki roundu söylüyorum ya. Bundan önceki round eko olmam iyi oldu.
Ben de koyayım.
Ya ne olur ne olmaz abi, para olmuyor bazen.
Kanka sende harekat mı var lan? Özel harekat mı var sende?
Ne kim?
Sende Reyna Reyna özel harekat mı vardı?
Ha, ben sana bahsediyorum. Bu arada kanalıma video çekiyorum.
Ben...
Etraflarını saralım Omen.
Sizin için bir sorun olmaz değil mi? Kanalıma video çekiyorum da.
Yok ne sorun olacak ya.
Şey,
Eyvallah.
Burası.
Ben beni beni ünlü yap yeter ya.
<laughs> Hadi ünlü ol o zaman. Ne diyelim?
Dolduruyorum.
Kuşluyorum ben.
Gözlerini kapatalım.
Gözlere dikkat.
Abi burası var.
Ay.
Gözlere dikkat.
Adam koşarak sıkıyor.
Ha?
Aldım reisi.
A'da düşman görüldü.
Ah.
Dolduruyorum.
Lan nasıl vuramadın onu?
Arka Phoenix yüz beş.
Arka var.
Pardon.
Nice. Arka var, arka var, arka var. Back. T-base, T-base.
Phoenix arka.
Pardon bro.
Yukarıda, yukarıda Reyna yukarıda, yukarıda Reyna yukarıda.
Biraz hareket.
Şey Sage var orada.
Ben rushlayayım, bekle ben rushlayayım. Aa, asa, sol şey
Bir düşman kaldı.
Nice.
solunda.
O da şey side içi. Nice oğlum.
Helalsiniz işte bu ya.
Öyle kolay kolay ölmem.
Nice.
Bu oyun bizde.
Hadi bakayım.
Abi Dynamite çok saçmaydı. Çok sinirim bozuldu ya.
Sıkıntı yok ya, sakin ol. Bu arada size kör atıyorum ama arada kusura bakmayın lütfen.
Phoenix, Phoenix.
Ha,
Ee,
Yok ya bir şey olmaz.
buyur.
kanalın adı Oyun Tilkisi mi kanka?
Aha, buradakiyle aynı. yedi yüz on beş abonem var.
Tamam. Ee, abone olalım biz de.
Yok sağ olasın ya, abone olmanız için söylemedim.
Bir dakika kardeşim hemen olayım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yok, sıkıntı değil.
Ama abone olursanız da sevinirim yani. Yine yalan söyleyeyim.
Gelin B'ye girek bence.
Bir dakika lan dur bir yerinde. Oyun tilki tamam.
<laughs> Ne öyle? <laughs> Benim niye yerinde dur diyorsun?
Kalkan almamışım oğlum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ah, B'de düşman görüldü.
Yakar. Kaptım Spike'ı.
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat. Gözcüleri gitti.
Bir tane daha sağda.
Ee, Phoenix de sağda.
Hop yukarı.
Kuruyorum ben.
Spike yerinde.
Hayır ya.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Sizin arkadaş yok herhalde.
<laughs> Sizin arkadaş o kadar.
yedi yüz on dört yedi yüz on dört şey aboneli mi?
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Aynen yedi yüz on, ha aynen yedi yüz on dört ya. yedi yüz on dört aynen.
Yardımcı olun hadi.
Kanka bana alsana.
Şey, tilki fotoğrafı var zaten ya. Tilki fotoğrafı var.
Alsana bana. Al, bana at bana. Bana alır mısın?
Ney?
S- İstedim işte.
Sağ ol canım.
Hı.
Teşekkür ederim.
Görmedim, kusura bakma lütfen.
Şey ben Spike atayım da arkalarına ışınlanayım.
Sıkıntı yok. At bana at, at bana.
Bu arada teşekkür ederim abone olduğunuz için de, sağ olun.
Tamam.
Adım attırmayalım.
Ben de olacağım maçtan sonra.
O C S G O'da oynuyor adam gibi adam.
Sağ ol sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol.
İndi.
Nice, nice oğlum.
Helalsin. Flash atıyorum sola.
Solda.
Ara ve
Yakar.
Üste bakayım ben Reyna istiyorsan.
birini buldum.
Yakar.
Abi ya çıldıracağım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çok özür, çok özür, çok özür.
Nice oğlum.
Bizde ya. Koridora dikkat edin, edelim.
Dolduruyorum.
Yani bire dört giden sizi bela atmaz.
O en son B'deydi.
Ben alayım istiyorsanız onu.
Sakin, tek tek at. Al al tek at. Nice.
Ahay.
Asla
<laughs>
Oğlum bana kill kalmıyor,
aşık atamam.
Anti.
üzüldüm ya. Hemen tokatlıyorsunuz, öyle olmaz.
İstiyorsan şey
Oğlum.
Bak ne diyeceğim.
yapabiliriz ya. Kill almak istiyorsan geri oynayayım ben biraz.
Bir mevsim tarlada çalışsalar ilaç gibi gelir bunlara.
Yo yo, şaka yaptım.
Yo, cidden hiç sıkıntı yok ya, geri oynayabilirim biraz.
Arkadaşlar bak gel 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 sana bir şey atayım gel.
Oy. Ay eyvallah.
Al bu benim olsun.
Kaç aldım bunu ya?
Videoya
Asil
Bayağı iyiymiş.
kalite destek yapıyor bak.
var bende.
Onu onu e, bin yedi yüz yetmiş beş V P aldım.
<laughs>
Videoya sermaye katkısında bulunuyor.
Evet.
Eyvallah. Ney? Anlamadım tam olarak.
Al onu. Videoya sermaye katkısında bulunuyormuşum öyle diyor.
Na, o nasıl oluyor olacak anlamadım ben.
Destek oluyor işte kanka, kaliteli böyle desenli falan.
Hadi biraz hareket.
Sen kalitesiz videonu çocuğa hayırdır?
Ya.
Tamam. <laughs> Gerisini siz alın.
Ben kör oldum.
Gerisi size olsun ha.
Pardon.
Yeter.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Ay kör oldum. yüz on dört tünel.
Şahin uçtu.
Alırsın ya.
Hızlı
Bu ara skin güzelmiş.
Nice oldum.
İyi günlerde güzel günlerde kullan kardeşim.
Ben mi? Ben, benim mi?
Aynen aynen. İyi günlerde güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Bak gel buraya.
Ekle oynayak ya.
Sat onu, sat onu, sat onu, sat onu, sat, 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 sat.
Bir yardımcı olun hadi.
Teçhizat lazım.
Al bunu.
Eyvallah.
Ba bana, bana da alır mısın?
Sağ ol canım.
<laughs> Ya ben sıra.
Şimdi ona Y'ye Y'ye bas. Y, Y, Y'ye bas.
Ya bunu biliyor mu? Bu efsane. Abi bu neydi? Ekleyin abi, oynayalım.
Saldıranlar kazandı.
Ben ben artı sıfır alırsam çıldırırım.
Onlardan daha fazlasını beklerdim.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Kaptım Spike.
Bu videoluk bu kadardı. Bay bay.